Ne? Oy oğlum bu nasıl bir VPN? Oğlum bu nasıl bir VPN? Oğlum bu nasıl bir VPN? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben NapRed. Bugün VPN ile ilgili bir tane video çekeceğiz. Böyle VPN 3HS attırır mı, attırmaz mı? Hani onları göreceğiz. Çünkü çok fazla kişi, yani ben video çektim, TikTok'tan gelenler de vardır zaten. Videoyu çektim, çok fazla kişi ama bayağı fazla kişi, binlerce yani 3HS atabilir diyor. Unicorn diye bir VPN varmış. 3HS atabiliyormuşuz. Bak sen. Öyle saçmalık mı olur mu? Neyse biz de bunu deneyeceğiz. Önce bir kendim VS atacağım. Ondan sonra bir de VPN ile atacağım. Rakip gözünü falan komple koyacağım buraya. Haydi bakalım geçelim videomuza kardeş. Arkadaşlar şu şekilde maça başladık. Bence şu eklentiler daha iyi ya. Namlu ucu kuyruğu mu yoksa kompansatör mü? Bunu yorumlara yazın. Bak acayip. Ya bence bu ya. Bilmiyorum ama. Bak. Bak mükemmel. Şu an bir tane HS attık. Şu an bir tane HS attık. Bak. Gel. Bak yine bir tane HS attık. Maksimum bir tane HS atabiliyoruz. Şu an. Ama elim ısınırsa 3 HS'yi atarım. Oy mükemmel vurduk. Mükemmel vurduk. Yine bir HS gitti. Her zaman bir HS gidiyor. Birazdan VPN'i açacağız. Bakalım rakip gözü de koyacağım. Arkadaşlar bu arada TikTok'tan gelenler TikTok'tan geldim yazsın ha. Haberiniz olsun. Oğlum ben bugün niye konuşamıyorum ya? Baksana şuna. HS gitmiyor. Bak hiç HS gitmedi bak. Hiç HS gitmedi. Oy nasılydı lan o? Çok iyiydi ha. Arkadaşlar mesela şu saçmalığı hiç sevmiyorum. Bak cross siyah mesela değil mi? Yani bunu şuradan nişangahı kırmızı yapınca ne fark oluyor? Allah aşkına ne fark oluyor? Bak şimdi oynayalım. Kırmızıda da oynayalım. Gel abi. Oy bak HS. HS ne alaka? HS bak ilk başta HS gitti. Bak bir HS daha attık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç HS gitmedi. Bir tane HS gitti. Şu an bir tane HS gitti. Elim ısınık olsa var ya, elim ısınık olsa acayip. Delerim. Gel abi. Bak vuruş mu deniyor? Vuruş mu deniyor? Vuruş mu deniyor lan? <laughs> Çıktı arkadaş. Bir dahaki VS'ye geçelim bakalım. VPN'le bu sefer atacağız. VPN'imizi açalım. Unicorn VPN. Şöyle göstereyim ben. Unicorn VPN'imizi şöyle bir açalım. Aktif edelim. Şimdi bir VS'ye geçelim bakalım. Bakalım bu öve öve bitiremediğiniz VPN HS attırıyor mu? Şöyle biz nişangahımızı yeniden değiştirelim. Siyah nişangahla kırmızı nişangah arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Bunların hepsi hurafe. Bunlar video içeriğidir. Geçelim bakalım. Şu an VPN'imiz açık. Şöyle göstereyim yukarıdan. Şimdi gel agam. Gel. Ne? Ne? 2 S attı. Ne alaka? Bakın. Bak hiç HS gitmiyor neredeyse. Bakalım. Gel abi. Bak HS gitti bir tane. Bir tane HS gitti. Çok iyi. Gel aga. Bak HS gitmedi. Bak bu sefer hiç HS gitmedi. Hani VPN HS attırıyordu? Nerede oğlum o? Nerede o VPN HS attırır diyen? Gelsin buraya. Bak şimdi. Ay oğlum bu nasıl bir VPN? Lan mükemmel. Gel abi. Ay bak duvar yedi. Şu an duvar ediyor. %100 duvar yedi. Gel agam. Oğlum bu nasıl bir VPN? Oğlum bak hayatımda böyle bir VPN görmedim ha. Oğlum bu nasıl bir VPN? Oğlum 3 HS gidiyor. Mükemmel. Ay oğlum al bunu kullan, tamam mı? 3 HS ya. Her fight. Bak bir HS. Bir HS daha. Oy 3 HS oğlum nasıl bir VPN? Vallahi VPN mükemmel ama ben kararsızım şu an ya. Bak. Aha. Ay mükemmel gitti. Mükemmel mükemmel mükemmel.
Oy mükemmel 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 3 HS. Oy yine HS gitti lan, ne oluyor? Evet arkadaşlar, VPN'imiz bu şekildeydi. Videomuzu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Bak Ömer abi çağırıyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. VPN bence HS falan attırmaz dayı. Bunlar yalan. İnanmayın. Kendinize iyi bakın.